Değerli basın mensupları, sevgili Kütahyalılar.
Son günlerde kadına şiddet haberlerinin yaşandığı ortamda siyasi partilerin teşkilatları kadına şiddete hayır gününde kadına yapılan şiddete tepki gösterdiler. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Nilüfer Ebeoğlugil yaptığı açıklamada İslam dininde kadının önemine değindi. Ebeoğlugil, İslam kadına şiddeti yasaklamıştır dedi.
Tarihimizde kadına çok büyük önem veren bir toplum olmamıza rağmen günümüzde kadına gereken değerin yeterince verilmediği, şiddetin arttığı bir toplumda bugün de biz de teşkilatımız olarak kadına yönelik şiddeti kınıyoruz ve bunu önlemeye yönelik her türlü çalışmada biz de varız diyoruz.
Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Nurten Erbaş da kadına şiddete hayır günü nedeniyle yaptığı açıklamada, devlet yasamadan yargı ve yürütmeye tüm organlarıyla harekete geçirilmelidir. Çünkü kadına karşı şiddet, koruma, önleme, kovuşturma, politika geliştirme gibi doğrudan devleti ilgilendiren dört boyutlu çözüm gerektirir. Ülkemizde Adalet Bakanlığı'nın resmi istatistiklerine göre iki binli yılların başlarında yılda altmış altı olan kadın cinayet sayısının bu yılların sonunda bini aşmış olması gerçeğin nedenleri ciddiyetle sorgulanmalıdır dedi.
Kadına şiddet öncelikle bir zihniyet sorunudur. Kadına şiddetin asıl nedeni mevcut siyasal iktidarın kadına bakış açısında yatmaktadır. Kadının ikinci sınıf vatandaşı, vatandaş olarak gören, üç çocuk doğur önerisiyle kapatan, toplumsal yaşamın dışına iten anlayış <clears throat> iktidardan uzaklaşmadıkça kadına şiddet durmayacaktır.